Sevgili dostlar, insan hayatta her şeye muhtaçtır. Yani zannetmeyin ki ben bu dünyada e, yalnızım, tekim. E, şöyle düşünün, Allah dilerse isterse evrende sadece bir canlı yaratırdı ve bu bir canlıyla da e, evreni çevirebilirdi. Biliyorsunuz Allah her şeye kadirdir. E, Zeki Müren'in bu güzel eseri Selami Şahin bestelemişti. Gitme sana muhtacım deyince aklıma da böyle bir e, fikir geldi. Unutmayın, yaşamınızda yaşadığınız her şey bize örnektir. Şöyle bir örnek vereyim size. Daha önceki programlarda ben size ne demiştim? Hani neşeli insanlar duygularını şarkılarda, sözlerde, edebiyatta, şiirlerde arıyor demiştim ya. Bakınız, Cem Yılmaz hayat dolu neşeli bir insandır. Toplum belki güldüren, yalnız kendi iç dünyasında neler yaşadığını hiç kimse bilmez. Lakin bunu pek fazla bize göstermez. Neden? E, hayatı kontrollü yaşayan insanlardan biridir. O nedenle şimdi Cem Yılmaz'ın bu eserde seslendirmiş olduğu şarkının başta sözlerini kısa olarak seslendiriyor ama dikkat edin, Cem Yılmaz bu seslendirdiği kısa şiirde o kadar güzel duygu yoğunluğunu kendi dünyasında yaşamış ki bunu farkında olmadan bize de göstermiş. Buyurun, Şarkılar Bizi Söyler programında konuk olmuştu kendisi. Bu ara şöyle, Cem Yılmaz bizim ülkenin bir evladı olması da ben gurur duyuyorum. Allah Cem Yılmaz'ın evladına, sevdiklerine, ailesine, kendisine, hayalini hayırlısıyla en güzeli nasip etsin. Biz Türk milleti her şeye rağmen güldüren, espri yapan ve daima merhametli, e, sevgi dolu bir insan. Bunu zaten e, hareketle, davranışla, konuşmaları da e, yansıyoruz. E, insanın gerçekten sıcak, merhametli olması çok güzel bir duygu. O nedenle Cem Yılmaz'ı ben insani olarak e, Allah razı olsun diyorum. Bizi, bizlere bu güzellikleri yaşattığı için. Gelelim şimdi bu güzel eserin sözlerine. Gitme sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım. Beni öldür öyle git. Yaşamak için senin sevgine muhtacım. Muhtacım ellerine, muhtacım gözlerine. Seslendiren Cem Yılmaz ve Açıkgöz.
Gitme sana muhtacım. Gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git. Yaşamak için senin sevgine muhtacım.
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine. Uzattım ellerimi sıcak nefesine, gitme. Şimdi bomboş ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerim muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamam için senin sevgine muhtacım.
Muhtacım.
Sımsıcak nefesine gitme, gitme sana muhtacım. Gitme, beni öldür öyle git. Siz bir dünyadayım, gerçekten uzak bir rüyadayım, muhtacım. Beni sensiz dünyada, sonsuz rüyada uyandır da git, muhtacım. Muhtacım sözlerine, muhtacım sözlerine, ruhumu ısıtacak sımsıcak nefesine gitme. Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamam için senin sevgine muhtacım.
Muhteşemsin.